Dartes Mühendislik altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında Türkiye genelinde hizmet veren bakanlık yetkili kuruluşudur. iki bin iki yılında kurulan firma yapmış olduğu çalışmalarda başarı grafiğini giderek yükseltmektedir. Firma Genel Müdürü Tolga Şahlıoğlu'ndan sektördeki faaliyet alanları hakkında bilgiler aldık.
Dartes Mühendislik iki bin on iki yılının Kasım ayında kuruldu. Sadece e, kentsel dönüşüm kapsamında hizmet vermek adına kuruldu. E, lisansımızı bakanlıktan Aralık ayında aldık e, ve hizmet vermeye başladık. E, hizmetlerimiz arasında öncelikle riskli yapı tespit raporu geliyor. E, öncelikle binalarda e, risk durumunu tespit ediyoruz. Bunun sonrasında riskli olan binalarda da e, kat maliklerine inşaatlarını tekrar yeniden yapma konusunda yardımcı oluyoruz. E, yani tapu devirleri, iskan alımına kadar yani hepsinde taşeron olarak da hizmet veriyoruz, kat karşılığı olarak da hizmet veriyoruz. Yani hem kredili vatandaş evini yaptık, kredi alıp yapmak istedikten sonra bize başvurup biz kredimizi aldık, bizim binamızı siz yapın dediğinde de biz aynı şekilde aynı projesinde, aynı metrekaresinde yerinde o binayı yeniliyoruz ve teslim ediyoruz. İstanbul firması olduğumuz için ağırlıklı olarak burada hizmet veriyoruz ve şu anda da Kadıköy'de olduğumuz için Kadıköy'de yakın çevremizde daha çok işler alıyoruz. Kadıköy eski bir ilçe, İstanbul'un en eski ilçelerinden bir tanesi ve binaların ortalama ömrü otuz beş kırk yıl. Ve artık ekonomik ömrünü tamamlamış binalar. Eski deprem yönetmeliklerine göre yapılmış ve günümüzün koşullarını karşılamayan binalar. Bizim burada el kitabımız iki bin yedi deprem yönetmeliğidir. Şimdi e, uyguladığımız metot şu şekilde oluyor. Öncelikle beton numunesi alıyoruz. Karot makinesiyle. Kanuna göre her kattan en az üç adet karot numunesi almamız gerekiyor. Bunu da kolonlardan, binadaki kolonlardan alıyoruz. E, artı olarak sıyırma adını verdiğimiz, yani demirin, demir donatısının dışarıya çıkarılma işlemi, yani görünür hale getirme işlemi. E, bunu da bir kolon bir kirişten yapıyoruz. Artı bunun e, ek olarak da her parselde sondajlı ve sismikli zemin etüdü yapıyoruz. Bunların totalinde performans analizleri bilgisayar ortamında yapılıyor ve bir sonuç ortaya çıkıyor. Artı işte mühendis arkadaşlarımız da gözlemsel binanın projesine uygun yapılıp yapılmadığı, mevcut tahribatları, çatlakları veya başka işte pas, demirlerdeki pas oranları, bunlar da göz önüne alınarak total bir e, rapor oluşturuluyor. Ve bu rapor da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na iletiliyor. Bakanlıktaki mühendis arkadaşlar bu raporu inceliyor. Süreç bu şekilde işliyor.
Bina alırken öncelikle binayı bence kim yapmış ona dikkat etmek lazım. Yani bir araştırmak lazım. Sonuçta müteahhit firmalar e, bu işi yıllardır yapan firmalar belli bir standarda göre yapıyorlar. Öncelikle müteahhit firmaların geçmişine bakmak lazım. Bu değildir ki bu işe yeni başlayacak olan firmalar bu işi düzgün yapmayacaktır. E, kesinlikle bu anlama gelmesin ama en azından gelindiği zaman e, firmalardan şunlar istenebilir. Buradaki e, beton nedir? Yani çünkü bu yapı denetim sisteminden geçen binalar artık mühendislik hizmeti görüyorlar. Yani bu bilgilere rahatlıkla ulaşabilirler. Yani binadaki kullanılan demir nedir, beton nedir? Bunları öğrenebilirler. E, tabii biz halk olarak konulara biraz uzak olduğumuz için, yani daha çok bilmediğimizden dolayı e, işte hanımlarımız mutfağına bakıyor, banyosuna bakıyor, beylerimiz salonun büyüklüğüne bakıyor. E, ama bunlar da aslında daha önemli şeyler. Yani metrekaresi büyük olmak yerine sağlam olması binanın daha önemli.